Hayvancı, hayvandan buyurun.
Öyle mi? Neleriniz var elinizde Eymen Bey? Bakayım. Bu neymiş? Ay çok tatlı bir horoz var. Bakalım bu neymiş?
Al.
Ama sen benim elimden aldın hemen. Aa, ördek de mi var? Çok tatlı.
Öderim. Onda ödedim almış.
Deden mi aldı? Peki bunları ne kadara satıyorsun?
İşte nasıl.
üç lira mı? Al bakalım o zaman paranı. Al paranı. Teşekkür ederim. Bunların hepsi benim oldu. Sende bir şey kalmadı. Arabanı boşalttın. E şimdi ne satacaksın?
Şimdi itfaiye. İtfaiye, itfaiye satıyorum.
İtfaiye ne kadar?
İşte de.
O da mı üç lira? Her şeyde üç lira ya. Biraz daha mı yap? Çok ucuza satıyorsun.
Çok korkuyorum.
Neden? Neden korktun?
Bak. Bak. Konuşuyorlar.
Evet, üst kattan ses geliyor. Üst kattakiler konuşuyor. Hadi bunlarla oynayalım. Bir çiftlik kuralım. Bunların çitleri vardı. Onlar nerede?
Peki açtı.
Ağaç nerede? Dur bakayım.
Açmazsa
Ağacımız burada.
ama bak bahçeler yok. Bak
Nerede bahçeler?
oradalar.
Getir bakalım.
Hadi beraber getir. Sen de gel benim yanıma.
Yürü bakalım nerede? Şu T V ünitesinin altına atmıştın galiba, şunun altına.
Tamam.
Bak bakayım orada mıymış?
Orada orada.
Hemen al o zaman.
Tamam. Ama olamam ki oraya.
Neden?
Alamam.
Alırsın bence.
Aa, sana al. Sana al.
Ya hemen alırsın aslında.
Sana alabilirsin. Sana al.
<laughs> Bence sen al.
Aha, sana.